Selam canlar, ben Vibe kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir konseptin ilk videosunu çekiyoruz ama konseptin ismini ben de bilmiyorum. Hepsi bir göstergedir. Ee, zaman, mekan, yer, ne zaman gelecek, e, nasıl gidecek, işte fiyatlandırmalar. Size ta Almanya'dan çok uzaklardan bir tane baloncu abi getirdim. Baloncu abimiz birazdan sahneye çıkacak. Hazır mıyız? Ve bunları uygularsanız hayatta başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Bunu bizzat adım adım sizlerle paylaşacağım. Neler yapacağımızı göreceksiniz. Ee, neler olacağını göreceksiniz. Çok muazzam şeyler olacak. Çok büyük şeyler yapacağız. Ee, bunu sizlerin de görmesini istiyorum. Ee, keyifli olacak. Birazdan sahnemizde görüşürüz diyelim o zaman. Yalnızlık bazen lütuftur ya. Yine bayır çıkıyorum ben. Ben deli misin? <laughs> Ben niye sürekli bayır yerlere geliyorum? Çok yoruldum ya. Parmaklarım dondu oğlum. Yalnız olsak da kelime bulamadım. Geldim. Yine bir şeyler anlatacağım size. Ay ben deli miyim oğlum ya? İnsanlara bir şeyler anlatacağız diye dağın başına çıkmak nedir be kardeşim ya? Uf, soğuk. Başlayacağım, hemen başlıyorum. Neyi bekliyorum ki ben zaten ya? Evet, selam. Ben Vibe. Videoya hoş geldin. Hoş geldin. Bu bölümde sizlerle çok güzel şeyler konuşacağız. Ama öncesinde şundan bahsetmek istiyorum. Yağan karlar gözüküyor mu bilmiyorum ama şu andaki hava durumunu şuraya getiriyorum. Çok soğuk ve ben sadece takım elbise. Şimdi atlet bile yok. Neyse ki soğuk direncim var. Üşümeyeyim diye enerji içeceği içiyorum. Sponsorluk verin bana. Çok soğuk. Bu elimde görmüş olduğunuz enerji içeceğini deneyeceğiz bugün.
Bugün de paraya kıydık arkadaşlar. Red Bull'lük enerji sikeceği aldık.
Evet, vişne çürüğü takım elbisemle bugün karşınızdayım. Vartolu Saadettin kombinimle. İlk bölümde bahsettiğimiz konuların biraz da detaylarını ineceğiz. Mesela doğaçlama sanatı nedir? Nasıl yapılır? Psikolojik baskının nasıl reddedilme psikolojisine dönüştüğünü anlatacağım. Düzen, ajanda, bir sürü şeyden bahsedeceğiz. Gelelim mevzuya. Başlayalım ufaktan. Şimdi kuruma geldik. Onlarla görüştük. Neden çekmediğimi söyleyeyim. Çünkü e, hocamız bizi kapının önünde karşıladı. Tam öğrencinin çıkış saati olduğu için velilerle de görüşüyordu hoca. Aldık işi yine <laughs> çok güzel bir şekilde. Yani evet şimdi diyeceksiniz oğlum çekmediğin her işi alıyorsun falan ama çekmek gerçekten zor. Yani bir kuruma girdiğinizde yani o çekimleri ben çok zor yaptım. Hani haberiniz olsun, yaptığım şu anda.
Bana ne amına?
Gerçekten zor şekillerde yapıyorum. Gün belirledi. Mesela gün söyledi biz. Hoca direkt dedi ki muhtemelen çarşamba günü olur dedi. Saatine kadar söyledi. E ama kesin değilmiş gibi konuşuyor ama aslında kesin yani. Hangi etkinlikleri yaptığımızı sordu. Fiyatımızı sordu. Fiyatımız da uygun geldi zaten keza. Zaten uygun çalışıyoruz piyasaya göre. Güzel oldu ya, bilmiyorum. Birazcık da nasip meselesi bu işler. Tabii ki hani her girdiğimiz yerden işi alıp da çıkmıyoruz. Evet sevgili dostlar, videoda söylediğim gibi bu kurumu nasıl bağladığımı anlattım. Zaten öğretmenimizin yaklaşımı da işin olacağına dair bir yaklaşımdı. Çıktıktan sonra da zaten söylüyorum bu gösteriyi aldık diye. Gerçekten de almışız yani. Bu öngörüdür sevgili dostlar. Yani artık birazcık bazı işlerde bilgi birikim kazandığınızda ciddi öngörü sahibi olabiliyorsunuz. Söyleyebilirim, mikrofonun bağlantısı yine koptu.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Dördüncü kurumdaki öğrenci sayısı beş yüzdü, katılımımız dört yüzdü. Bilet fiyatımız altmış T L'ydi. Sanatçımızın kaşesi yüzde elli idi. Asistanımızın kaşesi de beş yüz T L'ydi. Buradan çıkan sonucun yüzde ellisini okul aile birliğine veriyoruz. Asistanımıza verdiğimiz paraya çıktıktan sonra yüzde ellisini de sanatçımıza veriyoruz ve buradaki meblağ buraya geldi. Buradan da böyle kasamıza gitmiş oldu. Bunu da ana kasaya gönderdik. Bu kurum da bu şekildeydi. Devam ediyoruz. Selam, yeni bir günden merhabalar. Evet, şimdi yeni bir bölgeye geldik. Burada yaklaşık altı, yedi, sekiz, dokuz belki daha fazla okul var. Şimdi onları gezeceğiz. Asistanım ve ben. <laughs> Canım asistanım.
Asistanıyım, asistanıyım.
Şimdi içeri girince videoyu başlatacağım. İçeri girerken video çekmek çok sıkıntılı oluyor çünkü. Gerçekten çok sıkıntılı. Ne şartlar altında size çektiğimi düşünün yani bu videoyu. Neyse, hadi bakalım. Let's go. Az önce girdik, kreşmiş ama anaokulu yazıyor kapısında. Çok saçma.
Çok saçma ulan, çok saçma.
Müdür hanımla görüşemedik. Hademe hanımefendi bizi yönlendirdi. Dedi ki biz dışarıdan dedi hani dedi almıyoruz falan. Dedim ki gerçekten dışarıdan gösteri yapmıyor musunuz yani? Bir balon, ne bileyim bir mini sirk, mini illüzyon yapmıyorlarmış. Çok ilginç gerçekten. Kendileri kaybederler. Ben bir şey demiyorum <laughs> yani ne diyebilirim ki? Şimdi diğer yere gideceğiz işte. Diğer kuruma. Orada şansımızın yaver gideceğini düşünüyorum. Bir olmaz, iki olmaz, üç olur reis. O zaman diğer kurumda görüşürüz.
Açın kapıyı!
Girdik, içerideyiz, içerideyiz.
İçerideyim.
Buyurun, hoş geldiniz. Ben şöyle alayım. Ben bir görüşmedim ya. Sıkıntı yok, ben yan tarafta oturursunuz. Buyurun geçelim. Hoş geldiniz.
Merhabalar. İçin şu anda burada hizmet vermeye başladık.
Tamam.
Sevgili dostlar, geldik yeni bir konuya, doğaçlama. Doğaçlama bir tiyatro terimidir aslında. Hayatın kendisinde de olan bir şeydir bu baktığınızda. Peki doğaçlamayı nasıl işliyoruz? Girdiğiniz konumdaki kişinin hareketlerine, duygu durumuna, söylediklerine ve sunduklarına göre kalıba girmek aslında mevzu. İlk bölümdeki şekillenmek dediğim mevzunun temel yapı taşı doğaçlamadır. Peki doğaçlama yaparken nelere dikkat etmelisiniz? Öncelikle karşı tarafın isteklerini ve arzularını net bir şekilde anlamanız lazım.
Şimdi burada siz öğrenci başına bir ücret talep ediyorsunuz yoksa bütün bir sahne ücret alıyorsunuz.
Kurum ödemesi işte bazen kurumlar işte veli toplamadıkları için belli bir kaşe ücreti istiyorlar. Biz de karışıyoruz.
Şimdi biz açıkça şöyle söyleyeyim. Siz bana bir rakam altmış dediniz, yüz dediniz. Ben diyeceğim ki yüz elli diyeceğim.
Hı.
Çünkü bunu e, giriş gidişler, bizlerin de işlemleri, işte balonlar ve benzeri sizle alakalı böyle bir sistem uyguluyoruz.
Anlamadım hocam.
Herkes, siz de bizler de bir iş yapmaya çalışıyoruz.
Pazarlamadaki en büyük olay şudur. Bir kişi ne ister? Bunu anlamak. Bir kişi ne ister? Kaliteli hizmet almak ister. Verdiği paranın hakkını ister, memnuniyet ister. Bunları ister yani. Ve siz de bu memnuniyet esaslarını sağlayabilmek için doğaçlama yapmanız gerekiyor.
Ee, peki mister Bow'dan bana bir örnek var mı?
Ee, hocam Instagram hesabınızı vereyim ben size.
Yıl sonu için mister Bow geliyor.
Evet. Evet hocam.
Gibi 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 şey.
Evet hocam. Yani takvimimize bakarız. Vakitlerimiz denkleşirse ya. Biz bir etkinlik yapmak isteriz. Biz. Bizim fiyatımız sabit. E, geri kalan size kalmış.
Hı. Bir telefon da alabilir miyim?
beş yirmi altı.
Ne zaman Eskişehir'e gelecek?
Önümüzdeki hafta bir program var burada. Ayın on dokuzunda değil mi? Ayın on dokuzundaydı. on dokuzunda programımız var.
Hı hı.
Ondan sonraki hafta takvim zaten burada dolu. Buradaki okullarda ben görüşme sağladım. üç dört kurumla çalışmaya başlayacağız şu anda. Devlet artı özellerle.
Hı hı.
Burada olacak kendisi işte remote olarak.
Kendisi.
Evet. Girdiğiniz yerde her zaman ezbere konuşamazsınız. Ben her girdiğim yerde ezbere aynı şeyleri söylemiyorum. Hocam merhabalar, müdür yardımcısı müdür burada mı? Tam burada. Ha gel konuş. Oturduk işte, hocam merhabalar. Ben bu bölgede menajerlik yapıyorum, sanatçım. Almanya'dan geldi. Ondan sonra böyle oldu. Bu şekilde değil. Ben bir kuruma girdiğim zaman öğretmenle muhabbet ediyoruz. Nerede okudun? Nerenin mezunusun? Bir tane hocamızla o kadar detaylara girdik ki. Kızı sinema televizyon okuyormuş. Dedim ki hocam kızınızı bana verir misiniz? Kişinin kendiyle alakalı sorular sormanızı çok hoşuna gider. Doğaçlamayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz yani. Mesela ne zamandır o işle ilgilendiğini sorabilirsiniz. Mesela kişinin masasında fotoğraf vardır. Fotoğrafı gördünüz. Bu iki yıl önce falan mı çekildi? O fotoğraf aslında on yıl önce çekilmiş. Kadın ya da adam elli beş altmış yaşında. Sen kibarlık olsun diye böyle bir yaranmak da diyebiliriz. Aslında çeşitli jestler yapmak ama bunu geleneksel yöntemlerle yapamaz. Hocam çok geç duruyorsunuz. <laughs> Bu olmaz. Ne konuda olursa olsun bir şeyleri birbirine bağlayarak zincirleme ilerleyin. Ağacın yeşil olduğundan bahsedeceksen önce ağacın konumundan bahset. Sonra kökünden bahset, sonra yeşil olduğundan bahset. O yüzden direkt özneye değil dolaylama şeklinde ilerlemenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum, öneriyorum şiddetle. İlerleyen süreçte ben belediye anlaşmaları da yapmaya başlayacağım ve hani bu sirkus şeklinde olacak. Hem, hem illüzyonist hem akrobasi gösterileri, belki hayvanlar gibisinden bir sirkus yapmayı düşünüyorum.
Yıl sonu gösterimiz için de bir çalışma yapabiliriz. O da çünkü önemli bir nokta.
Olur hocam tabii ki.
Ama işte orada veliler geliyor. Velilere karşı bir gösteri olması lazım.
Olur işte hani onu orada şöyle yaparız hocam mesela sadece anaokul yani öğrenciler için değil hani aynı zamanda yetişkinlere de uygun hani iki tarafı da memnun edecek bir gösteri.
Hı hı. Yani şöyle bir sahne olsa mesela inanılmaz güzel olur.
Onun için alanı sizin tahsis etmeniz lazım. Bir de hani nasıl bir gösteri istiyorsanız onun detaylarını vermeniz lazım. Çünkü hani o tarz bir gösterinin maliyeti birazcık daha yüksek oluyor bildiğiniz üzere.
Tabii. Tamam, çok memnun oldum. İsminiz Asaf değil mi?
Ben de çok memnunum. Evet, sizin isminiz ne hocam?
Asaf Bey, benim ismim. Muhakkak tekrardan görüşelim.
Adam bakıyor, adamın gözünün önünde çekiyorsun videoyu. Adamı gördün mü? İşportacı. Yemin ediyorum var ya, tam tam esnaf ha. Ee, kendi ekmeğini yiyecek her türlü baktığında. Olumlu geçti. En kötü ihtimalle burası otuz bir Aralık'ta yani yılbaşında bizde abi.
Bunların hepsi bir göstergedir. Ee, zaman, mekan, yer, ne zaman gelecek, e, nasıl gidecek, işte fiyatlandırmalar. Hani siz diyebilirsiniz ki ya bilgi sahibi olmak için tabii ki soracak. Siz mimiklerini görmüyorsunuz adam. Ben mimiklerini görüyorum. Keşke size de gösterebilsem. Ee, kişinin mimiklerinden ve hareketlerinden belli oluyor. Ya size çok fazla görüntü gösteremiyorum. Özür dilerim. Gerçekten içeride çekmek çok zor.
Anladık salak, anladık.
Yani eğer birisi sorsa ki niye çekiyorsunuz, zor bir açıklama böyle e, e, kalacağım yani. Beşinci kurumumuz da bu şekilde gerçekleşti. Şimdi miktarlarını yazıyorum. Bu kurumdaki öğrenci sayımız üç yüz elli idi ama iki yüz doksan kişi katıldı. Bilet fiyatımız yine altmış T L'den de. Sanatçı kaşemiz de yüzde elli idi. Asistanımızın kaşesi de beş yüz T L'ydi. Bu kurum özel bir kurum olduğu için okul aile birliğine herhangi bir komisyon bırakmadık. Bunu bununla çarptıktan sonra çıkan sonucu asistanın kaşesinde ödüyoruz ve yüzde ellisini sanatçı veriyoruz. Buradaki kazancımız da hemen şuraya geldi ve ana kasamıza bunu da göndermiş oluyoruz sevgili dostlar. Şimdi sağdan bir görüntü gelecek karşınıza. Bunu bir izleyelim, ondan sonra detaylardan bahsedeceğim size. Selamlar yeniden. Kombinim çok güzel ama siz yarım görüyorsunuz. Şöyle bir şeyler oldu. Geçtiğimiz hafta bayağı bir okul gezdik. Yaklaşık otuz beş tane falan. Şimdi bir tane daha anaokulu var burada. Tam solumda duruyor. Şu an oraya gireceğim. Girmeden önce bir video çekeyim dedim.
İyi yapmış mıyım?
Okay, let's go again. Ya abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok zor. İçeride kamerayı çıkartmak gerçekten çok zor. Deniyorum ama hoca gözümün içine içine bakıyor. Yani siz bizi kayda mı alıyorsunuz falan diye böyle ters yapıp da atılmak istemiyorum. Hocayla görüştük. Telefon numaramızı verdik. Onların iletişim numaralarını aldık. Yani tabii sıcak bir yaklaşım değildi tabii ki. yüz üzerinden yüzde kırk falan diyebilirim. Gitmekten o kadar korkuyor ki.
Yes, üç kilometre. Yes Allah'ım, yes Allah'ım.
<laughs> Belki oraya doğru yürürsek ama...
Siktir lan.
Abi, window, abi lütfen window, abi lütfen window.
Ee, bunun eski okuduğu okulda da anaokulu varmış da kendisi kolej bebesi olduğu için. Şimdi burası Milli Eğitim'e bağlı güzel ve büyük bir okul. Melişko, sen kamerayı alacaksın abi.
Tamam.
Bir şekilde çekeceksin işte. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar.
Müdür hanım burada mı acaba? Menajerim ben, illüzyon ve balon sanatçım var. Gösterimizle alakalı kendisine bilgi verecektik, kendisiyle görüşecektik. Tabii ki.
Galoş yiyeceğim.
Ee, fazla resmiyet sevgili dostlar, fazla resmiyet can yakar. Yani orada giymiş olduğum kombin çok yanlış. Simsiyah bir takım elbise, üstünde taba rengi bir tane kaşe mont var. Yani çok yanlış bir kombin. Aslında imajın ne kadar önemli olduğunu buradan görebilirsiniz. Çok fazla resmi olduğum için insanlarda korkutucu bir imaj çiziyorum. O resmiyet insanların gözünü korkutuyor sevgili dostlar. Bu yüzden fazla resmiyete gerek yok bu tarz işlerde. Normal dediğim gibi rahat bir giyim, bir tane spor ayakkabı üstüne bir tane ceketle takılıp geçebilirsiniz. Nasıl? Ne gösterisi yaptınız acaba? Ne gösterisi diyorsan?
Bir de yeni daha bir çömlek etkinliği falan oldu o yüzden.
Peki tamam.
Çok teşekkür
Kolay gelsin. İyi günler.
Ya ilgisiz ya. Yemin ederim ilgisizler ya. Bu Bu okul müdürü. Oğlum okul çok güzel, yeni etkinlik yapmışlar. Paşama bak, insan bir der ki bir bilgi almak istiyoruz. Ya aa, çok sinir oldum ya.
Ağlama hadi oyna.
Let's do it. Hadi ya. Bütün modum düştü, enerjim düştü. Fazla resmiyetten dolayı dezavantajı düştü. Psikolojik baskı altında kalmaya başladık. Buradaki psikolojik baskıdan kastım kurumların ve kurumdaki kişilerin size yapmış olduğu davranışların tümü diyebilirim aslında. Bu psikolojik baskıdan dolayı haliyle demoralize oluyorsunuz. Diyorsun ki ben bu işi başaramıyor muyum? Yanlış mı ilerliyorum? Yanlış şekilde mi tanıtıyorum işi? Bunun yarattığı durumlardan bir tanesi yeteneksizlik kaygısı. Yani bu konuda yeteneğinin olmadığını düşünmek mesela. Bu ciddi bir kaygı durumu yaratıyor insanlarda. Yani bizde de öyle oldu. Peki psikolojik baskı çok fazla maruz kaldığınızda ne oluyor? Hemen ondan da bahsedelim. Bugün başarısızlık <laughs> dolu bir gündü. Meriç'in psikolojisi bozuldu. Bir sürü kurumdan hayır cevabı alınca yani böyle bir durum oluyor. Üzgün ve yorgun bir şekilde orada yatıyor.
Yorgun yok. Çok yorgundum. Ve her şey çok ters gitti.
Evet. Şimdi buradaki bizim yüz ifademize bir bakın. E, Meriç'in ne kadar bıkkın, ne kadar canı sıkılmış, ne kadar mutsuz olduğunu görebilirsiniz. Keza ben de aynı durumdayım. Video çektiğim için gülümsemeye çalışıyorum elimden geldiğince ama reddedilme psikolojisini vermiş olduğu ağırlıkla mücadele ediyorum orada. O red cevaplarını aldıktan sonra diyorsun ki ben o zaman her gittiğim kurumdan red cevabı alacağım. Bu işi başka yerlere pazarlayamayacağım. Buraya kadardı. Yapmış olduğumuz iş bu kadardı. Hadi Allah'a emanet deyip yani bitirmiş oluyorsun mevzu, kafanda bitirmiş oluyorsun.
Hadi Allah'a emanet ol.
Bu en büyük yapacağınız yanlıştır sevgili dostlar. Reddedilseniz de çok fazla kesinlikle inancınızı kaybetmiyorsunuz.
Ben sana inanıyorum.
Yani şundan da bahsetmek istiyorum. Günlük ortalama beş altı tane kurum ziyareti yaptım. Sizin izlediğiniz süreçte yirmi tane falan okul var yaklaşık olarak görüntüleyebildiğimiz. Ama ben sahada gezerken yaklaşık yüz yirmi yüz otuz tane okulla görüştüm. Bu okulların hepsini maalesef ki kayda çekemedim. K V K K durumu çok sıkıntı. İzlediğiniz görüntülerdeki sesleri de yüzleri de sansürlemek zorundayım. Okul ismi gösteremiyorum o yüzden vesaire vesaire. Mesela sabah çıkıyorum, ilk kuruma gidiyorum saat onda. Red cevabı alıyorum. Yani o günün ilk kurumu abi. O gün gittiğim ilk kurumdan red cevabı alınca geriye kalan beş tanesini kötü enerji yansıyor. Reddedilmişsin. Bir dahaki gittiğin kurumda reddedileceğini düşünüyorsun. İster istemez demoralize oluyorsun ve işte reddedilme psikolojisi de buradan doğmuş oluyor diyebilirim sevgili dostlar. Peki bunu nasıl kırabiliriz? Bunun için size çok altın bir tavsiyem var. İknanın kabiliyetini kullanmak. Çok güzel bir kitap var. Şuraya gelsin resmi de. Bu kitabı okuyun sevgili dostlar. Bu kitapta çok güzel şeylerden bahseder. Ajitasyon, manipülasyon, demagoji, insani duygu durumlarını nasıl yöneteceğinizi anlatıyor bu kitapta da. Sizin de yapmanız gereken şey budur. Reddedilme psikolojisini kırabileceğiniz en büyük unsurdur. Nasıl kullanıyorsunuz? Zorlayarak. Örneğin bir kurumda bana diyor ki Nisan, Mayıs, Haziran ayımız dolu. Bu ayda programlarımız var. Size yer yok kardeşim. Siktir gidin buradan falan yaptılar, tamam mı?
Siktirin
Ama Temmuz ayında belki olabilir. Başından savunmak için söylüyor aslında bunu. Bu işte tekrardan ilgilenmeyeceğini zannediyor. Ben dedim ki peki hocam problem yok. O zaman ben hani hangi tarih sizin için uygun planlama yapalım. Haziran ayının bilmem kaçında. Herhangi bir aralıktaki herhangi bir tarihi kişinin ağzından alın ve karşısında not alın. Tamam, Haziran ayının yirmisi için not alıyorum. Tamam hocam, sömestr için not alıyorum mesela. O tarihte de tekrar gittiğiniz zaman ikinci kez reddetme şansı çok çok düşer. Tekrar burada önemli. İlk bölümde söylediğim tekrarın aslında özü de bu şekilde işliyor. Bunu uygulayın. <clears throat> Abi şimdi yeni okula geldim. Biri var içeride, onu bekliyorum. Hocam merhabalar. Asaf Atabey'le. Çok memnun oldum. Müdür Bey merhabalar. Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah. İşiniz nasıl gidiyor? Çok şükür biz de koşturmacı devam ediyoruz. Ee, bu gösterinin içeriği şu şekilde oluyor.
Ben içerik.
bin iki yüz elli hatta bin üç yüz öğrencileri var okulun. <laughs> üç gün dediler. üç gün arka arkaya gösteri yapacağız ve o, bu, bu ocakta olacak. Sadece takvim belirlenmedi. Yani burası da olumlu. Moruk adamlar beğendiler, istediler yani gösteriyi. E, not aldılar her şeyi. Onlar tarihi netleştirecekler. Yine yüzde elli okul aile birliğine bırakacağız. Tabii ki bin iki yüz elli öğrencinin keşke parasının hepsi bize kalsaydı. Evet sevgili dostlar, geldik. Baba bir kurumumuzda anlattığım üzere bin iki yüz tane öğrencileri vardı bunların, hatta bin iki yüz elli taneydi. Totalde dokuz yüz dokuz öğrenci katılımımız oldu bu kurumda. Bu kurum devlet kurumu anlayacağınız üzere. Bu kuruma zam yapmadan önce e, vermiştim fiyatı, o yüzden elli beş T L. Asistanımıza üç gün sürdüğü için bin beş yüz T L ödeme yaptık. Aa hayır pardon, bu kurumda Meriç hastaydı galiba, o yüzden gelemedi. Asistan kaşemiz yok. Çıkan sonucun Bunun da bunu çarptığınız zaman çıkan sonucun yüzde ellisini okula... Senin ben a**ını sikeyim. Aaaa! Sevgili dostlar, buradan kazancımızı da hemen ana kasaya gönderiyoruz. Buradan böyle bir efektle yine ana kasamıza gitti. Evet, devam ediyoruz. Çok da güzel yazdım. Çok da güzel oldu.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu.
Görüştüğünüz her kişinin detaylı bilgilerini ajandaya teker teker işliyorsunuz. Bunu ilk bölümde de söylemiştim. Ben gezdiğim kurumların bazılarını yazmayı unutmuşum ve tekrar gittiğim kurumlar oldu. İçeriye girdim. Hocam dedim, ben dedim balon şov yapıyorum, etkinlik yapıyorum diye konuşuyor konuşa girdim. Dedi ki sen de buraya daha önce gelmiştin. Hocam dedim olsun o zaman beni kabul edin de gösteri yapayım bari falan. Ben sana döndüm böyle fıtı fıtı diye çıktım yani. Düzenli olmak cidden önemli çünkü düzenli olmazsanız eğer sevgili dostlar eksikliklerle karşılaşacaksınız. Ekipmanınızın checklistini tutun mesela. Yaptığınız işe ne kullanıyorsunuz? Örneğin matbaacısındır, işte kuşe kağıdın var mı? Makinenin toneri var mı? Bunları yapın abi. Ya bir Excel dosyası olabilir, fiziksel kağıtlı ajanda olabilir, bir tablet olabilir. Gidin bunu edinin ve gün gün, tarih tarih ne gerekiyorsa yazın. Gün gün olmasa bile en azından yazı yazın. Düzenli olmak her zaman faydalıdır diyebiliriz sevgili dostlar. Devam ediyor. Esme ya! Sevgilim hikaye lütfen.
Lütfen.
Tabii efendim.
İmkansızlık ve imkan. Bu projenin ilk başındayken benim altında bir araba yoktu. Yani gideceğimiz yerlere yüzde doksan yayan gittik.
yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gideceğim yayan.
Gösterilere giderken de bazen babam yardımcı oldu sağ olsun. Yani işe giderken attı bizi kenarda. Aynı ilk bölümde gördüğünüz gibi. Ya da biz kendimiz böyle bebek arabasını süre süre gittik. Şimdi bana bu işe başlarken bir sürü insan yapamazsın edemezsin dedi. Vallahi ben yaptım. <laughs>
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım.
Bir sürü insan gerçekten yapamazsın dedi. Altımda bir arabam yok, bir izin belgem yok. Yani resmi prosedüre uyamam, sana neden gösteri versinler. Ekibin yok, ekipmanın yok. Bir ton tatava yaptılar ama yaptım. Oldu da işte izliyorsunuz şu anda. Gayet de güzel oluyormuş demek. Bu işe başlarken elimizde bir tane balon pompası, iki pakette balonla başladık sevgili dostlar. Sonrasında ekipman alacak düzeyde paralar kazanabildiğimizi fark ettim. İmkansızlıklarla mücadele ederek imkanlara erişebiliyorsunuz. E, elinizden ne kadar geliyorsa o kadar yapmalısınız. Hatta bazen elinizden gelenin fazlasını yapmanız lazım ki imkansızlıkları yenip imkana kavuşabilirsiniz. Yok benim param yok, yok benim babamın fabrikası yok. Bunun gibi saçma sikik bahaneler yüzünden çalışmaktan vazgeçip hayallerini bırakan insanların ben tamamına koyayım.
Bütün sermayemi bu işe koydum lan!
Arkadaşlar hayallerinizden bu kadar kolay vazgeçemezsiniz. Yani depresyona girip oturduğunuz yerde bekleyerek hiçbir şey elde edemezsiniz. Evet, yaşadığımız ülkedeki ekonomik sıkıntılar belli zaten. Yani bundan ben de muzdaribim yani hepiniz gibi. Lakin size burada bir tane açık kapı gösteriyorum. Bunun gibi ticari projelerle belli noktalara gelebilirsiniz. İmkansızlıkları kırabilirsiniz yani. Bu imkansızlıkları kırmak için de imkanları sonuna kadar zorlamanız lazım. Olmayan imkanları gerekiyorsa yaratmanız lazım. Ya da alternatiflerini üretmeniz lazım. Kameranız yoksa telefonu çekin. Telefonunuz yoksa birinden kamera isteyin. Birinden kamera istemiyorsanız gidin bir yerden kiralayın. Kiralayacak param mı yok? Git bir yerde çalış, bu parayı biriktir. Yani eğer imkansızlıklar varsa bu imkansızlıkları zorlayarak kırabilirsiniz diyebiliriz sevgili dostlar. Devam ediyorum. Buradan mı girelim? Buradan girdim. Hocam merhabalar, kolay gelsin. Ee, Müdür Bey burada mıdır acaba? Ee, siz müsaitseniz siz müsaitseniz. E, menajerim hocam ben. E, İllüzyon ve balon sanatçım var. Etkinliğimizle alakalı sizlerle görüşmeye geldim. Gösteri şu şekilde oluyor. Ben giriş yapıyorum önce hocam sahneye. İlk beş dakika çocukları heyecanlandırıyoruz, eğlendiriyoruz. Sonraki yirmi beş dakikada balon şovumuz gerçekleşiyor. Şarjı çok az kameranın da. <laughs> Evet arkadaşlar, işi bağladık. Ee, Şubat ayının on dokuzunda on dokuz Şubat'ta gösteri yapacağız. Takvimimizi belirledik. Hocamız çok tatlıydı, çok güzeldi. Bizim için farklı bir okulda aradı. Onlar da başka bir anlaşmışlar yine rakiplerimizden. Kaydını dinletemedim. Hocaya diyalogumuzu size dinletemedim. Kusura bakmayın. Ne yapayım abi, ne yapayım? Kamera çekmiyor. Ses kayıt cihazı alacağım.
Sevgili dostlar, yedinci kurumumuzda izlediğiniz şekildeydi işte. Öğrenci sayımız yedi yüz on yazdım buraya böyle. Bilet fiyatımız altmış T L'de. Sanatçı kaşemiz yine yüzde elli. Asistanımıza da bin T L'lik bir ödeme yaptık sevgili dostlar. Geri kalan para direkt ana kasaya tekrardan göndermiş olduk. Mikrofonum olmadığı için beni buradan duyacaksınız çünkü bağlantı kopup duruyor. Bu bölümün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hipotermi geçirmek üzereyim şu an. Şu an ellerimin halini şöyle göstereyim size. Tam ciddi soğuk şu anda hava. Aşağıdaki butonlardan e, gerekeni yapın abi. Ki benim üşüdüğüme de değsin amına koyayım yani. Kar yağıyor ya, kar yağıyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esenliklerle. Bay bay.